Cahit Özkan, AK Parti Denizli Milletvekilleri Şahin Tin, Nilgün Ök ve AK Parti İl Başkanı Yücel Güngör ilk olarak Salih Ağa Kavşağı'nda kurulu şantiye alanına gelerek burada Karayolları 2. Bölge Müdürü Murat Gönenli ve kurum yetkilileriyle toplantı yaptı. Heyet daha sonra yolun Babadağ ve Sarayköy ilçelerinden geçen kısmında asfalt dökme işlemini takip etti. Özkan, Denizli'nin Türkiye'nin en çok ihracat yapan kentlerinden birisi olduğunu belirtti.
Denizli'miz Türkiye'nin en çok ihracat yapan kentlerinden biri olarak ortaya çıkardığı katma değerden hamdolsun payını alıyor. 3 Temmuz 2020 yılında ihalesi gerçekleştirilen ve 16 Kasım 2020 yılında temelini attığımız Aydın-Denizli Otobanı'nın yani 163 kilometrelik otoban inşaatının bugün hamdolsun gerçekleşme oranı itibariyle yarıyı aşmış olduğunu yerinde bizzat görerek inceledik. Bugüne kadar 40 milyon metreküp yarma ve 38 milyon metreküp ton metreküp dolguyla birlikte inşallah bu viyadükler bağlantı yollarıyla beraber 2022 yılının sonunda artık otobanın yavaş yavaş hizmete alınması aşamasına geçmiş olacağız ve 2020 Temmuz ayından itibaren 3 yıllık ihale süresi, 3 yıllık inşaat yapım süreci başlamış bulunuyor ve inşallah 2023 yılının Kasım ayında bitmesi öngörülen sözleşme çerçevesinde otobanımızın bu hızla gittiği takdirde yaklaşık 3'te 2 zaman diliminde inşaatın tamamlanmasına da tanıklık etmiş olacağız ve Denizli'mizi denize götürecek, İzmir'e götürecek ve Denizli'mizde üretilen ürünlerin uluslararası pazarlara naklini gerçekleştirecek olan ve üretim, istihdam, ihracat istikametinde refahı artıracak ve artan refahı Denizli'mizin ve ülkemizin faydasına sunacak olan bu otoban inşaatı inşallah Denizli'mize, ülkemize, şehrimize, iş dünyamıza, vatandaşlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
O zaman bir de şu arka taraftaki yola bakalım buradan. BSK'ya dönmüş vaziyette.